Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ayaz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Please Donate'de nasıl çok güzel bir şekilde Robux kasılır ikinci bölümünü çekeceğim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, ben bu serinin birinci bölümünü çekmiştim. Ve onda da nasıl güzel güzel şeyler, yani Robux'lar kazanılır onu göstermiştim. Bugün size bu bölümün ikincisini çekeceğim. Ve bu ikinci bölümü izledikten sonra bayağı Robux kazanabileceksiniz. <clears throat> Yani en azından arkadaşlar bu videoda bir 5 Robux kazanmayı bekliyorum. Kazanamazsak da bir şey olmaz. Tabii arkadaşlar bu video bir 10 dakikalık video olacak. 10 dakikada yani bir Robux kazanacağımı düşünemiyorum. Çünkü kısa bir süre. Siz yarım saatte arkadaşlar 50 Robux, 55-60 Robux kazanabilirsiniz bu oyundan. Çünkü oyunda gerçekten oyun size Robux veriyor. O zaman çok uzatmadan videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere böyle bir oyun var. Bu oyunda arkadaşlar böyle gidiyorsunuz kendinize bir tane stand alıyorsunuz. Ve buraya Game Pass oluşturuyorsunuz. Game Pass oluşturmayı da göstereceğim arkadaşlar size. Sonra geliyorsunuz arkadaşlar, burada insanlardan bir şey istiyorsunuz. Siz bunu normal serverda yapabilirsiniz zaten. Ben sesli sohbet size göstereceğim arkadaşlar. Çünkü video kısa olacağı için siz bunu normal serverlarda yapabilirsiniz. Şöyle herhangi bir sunucuya girdim. <clears throat> Güzel güzel Robux'ları kazanabileceksiniz. Mesela arkadaşlar, tabi arkadaşlar sesli sohbet serverlarında yapmanız daha avantajlı olur. Çünkü sesli sohbetli sunuculara arkadaşlar çok güzel insanlar denk geliyor. Mesela baksanıza adam 1 milyon 177 bin Robux bağışlamış. Bu adam da 432 bin bağışlamış. Yani bu adamlardan bayağı para kazanabilirsiniz. Siz sesli sohbetli arkadaşlar Robux isteyebilirsiniz. Ben şu an videoda olduğum için böyle isteyeceğim. Bir tane kişinin yanına gelip buraya arkadaşlar İngilizce yazıyorsunuz. Çünkü sesli sohbetteki bütün insanlar genellikle İngiliz. Please donate yazdım. Arkadaşlar onların yazdıkları Türkçe çıkıyor çünkü arkadaşlar şöyle hemen şuradan otomatik sohbet çevirisi açık. Bir saniye şunu. Bakın ben açtım. Siz de açın, anlarsınız. Kapalıyken arkadaşlar yazdıkları her şey arkadaşlar İngilizce bir şekilde çıkıyor. Siz de ayarlara gelip buradan otomatik sohbet seviyesini açıp aynen şu şekilde yapabilirsiniz. Mesela şöyle bir insana girip şöyle please donate, bir saniye yanlış yazdım. Please donate yazdım arkadaşlar. Bakalım ne diyecek. <clears throat> İyi, bundan bu ben hiçbir şey söylemedi. Gidelim şuradaki insanlara söyleyelim. Mesela Nugat diye birisi. Adı neymiş? Nugget. Nugget. Please donate. <clears throat> Aynen şöyle arkadaşlar yazarak insanların size Robux vermesini sağlayabilirsiniz. Yani standınızda da arkadaşlar değişik değişik şeyler yazabilirsiniz. Mesela atıyorum ben Please Donate'de Prime Server alacağım arkadaşlar. Oraya Please Donate Prime Server kaç Robux'a Robux atıyorum 25 Robux, 25 Robux, Job 25 Robux yazarak arkadaşlar. Altına da Please Donate yazarak arkadaşlar insanların ilgisini çekebilirsiniz. Tabi arkadaşlar şimdi böyle yapmak birazcık zor olabilir sizin için. Yani ben böyle uğraşmak istemiyorum diyebilirsiniz. Onun için de arkadaşlar direkt AFK kalabilirsiniz. Şimdi AFK nasıl kalınır onu da göstereceğim. Şöyle hemen. Şurayı da ben alayım da şurada göstereyim. Base'imi bulmakla uğraşmayayım şimdi. Şöyle bırakayım. Bakın base'inizin yanına arkadaşlar şöyle gelip şöyle önüne gelip shift'e basıp aynen şu şekilde şöyle size insanların Robux vermesini bekleyebilirsiniz. Mesela ben arkadaşlar Goal 500 Robux yazdım. Yani hedefim 500 Robux. Aynen bu şekilde AFK kalarak siz insanların Robux atmasını sağlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere Roblox 20 dakika boyunca AFK kaldıktan sonra sizi oyundan atıyor. Benim arkadaşlar zaten bu videoyu koyarım. Bu video bittikten sonra arkadaşlar AFK kalacaksınız. Videonun sonunda gelir zaten koyacağım video. Ve zaten o videoyu da açıklamalarda bırakırım arkadaşlar. Açıklamalardan o videoya gidebilirsiniz. AFK nasıl kalınır o videoyu oradan izleyebilirsiniz. İkinci yöntemimiz buydu. Bir sonraki yöntemimiz de arkadaşlar gördüğünüz üzere burada Robux bağışlayan insanlar var arkadaşlar. Şimdi bakın mesela 10.000 Robux bağışlamış. Adamın adı neymiş? Bu İlder Beas 808. Adamın adı arkadaşlar bu İlder Beyaz 08. Değil mi? Bu İlder Beyaz 08 yazdım. Arattım. Evet bakın çıktı arkadaşlar. Böyle adamlar istek atabiliyorsunuz. Ve onun profiline girip arkadaşlar adamın join'i açıksa, join açık değil ama başka bir adamla göstereyim. Adamın join'i açıksa buradan join tuşuna tıklayarak adamın serverına girebilirsiniz arkadaşlar. Bu da başka bir yöntemdi arkadaşlar. Şimdi onu göstereceğim zaten. Adamın join'i açık olmadığı için gösteremedim.
Aynen şöyle biz de hemen şuraya bir stand alalım da belki birileri gelir de bağış yapar diye. Bakalım şu an sadece o adam var. Ben 1000 Robux atanlardan göstereyim mesela. Bakın mesela şu altta 1000 Robux. Adamın adı Papa Johin 911. Papa Johin 911. Papa Johin 911. Papa, ay bir saniye, niye bu hepsi büyük? Papa bekle. Papa Johin 14. Böyleydi değil mi? Hayır, o zaman diğer türlü. Bir saniye. Papa Johin 14. Böyleydi o zaman. Çıkmıyor niye? Adamın o zaman takmadı. İşte arkadaşlar siz de anladınız mantığı. Öyle yaparak arkadaşlar buradan nasıl mesela biliyor musunuz? Mesela bak Mimiman profilini görüntülüyorum. Bakalım arkadaşlar çıkmış. Join, evet bakın arkadaşlar join'i açık. Buradan arkadaşlar katıla basarak arkadaşlar arkadaşımın serverına şöyle giriyorsunuz arkadaşlar. Ve ondan size Robux atmasını rica ediyorsunuz. O da size Robux'unuzu yani içinden gelirse atıyor. Bir sonraki yöntem de arkadaşlar bağış girip aşağıdan sunuculara geliyorsunuz arkadaşlar. Sunuculara geldikten sonra buradan arkadaşlar en altlara gelip zengin kişileri bulmaya çalışıyorsunuz. Nasıl mesela bakın arkadaşlar şu an bu adam bayağı zengin gözüküyor. Tıklıyorum ama 4 kişisiniz diyor. Bu yüzden arkadaşlar bunu beklemek yerine ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şuraya geliyorsunuz sunuculara. Dolu olanları kapatıyorsunuz. Yani dolu sunucuları hariç tuta basıyorsunuz. Burada yani zengin birisi arıyorsunuz. Bakın mesela şu adam zengin duruyor. Şuna tıklıyoruz. Oo bakın zengin olduğu belli adam. Adam Robux bağışlıyor ve 21 kişi oyununa denk geliyor. <clears throat> Ben de şimdi güzel bir zengin sunucusunu bulup gireceğim ve size arkadaşlar göstereceğim. Mesela şu an bakın şu adam bayağı zengin duruyor. 2 tane falan zengin adam var. Bir saniye, birinci sıradasınız diyor. Evet girdik, tamam. Bakalım şimdi adamlar işte böyle arkadaşlar. Adam oyundan çıkmış bu arada. İşte böyle adamların serverına girerek size bağış yapmasını isteyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de Game Pass nasıl yapılır ona geçeyim arkadaşlar. Hemen şöyle çıkıyoruz arkadaşlar. Roblox arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musun? Şöyle yapıyorsunuz. Google açıyorsunuz.
Evet. Google arkadaşlar, buraya Roblox yazıyorsunuz. Tekrardan Roblox'a tıklıyoruz. Buraya siz işte giriş yapacaksınız arkadaşlar. Ben de giriş yapılı olduğu için ben göstermeyeceğim nasıl giriş yapıldığını. Buradan oluştur kısmı var. Oluştur kısmına siz de create de yazabilir. Buraya tıklıyorsunuz. Bakın aynen karşınıza böyle bir yer çıkıyor. Buradan kendi herhangi bir oyununuzun üstüne tıklıyorsunuz. Sonra arkadaşlar böyle bir yer açıyor. Buradan birazcık aşağıya gelerek bir saniye hemen bulayım bulayım bulayım. Nerede? Kız nerede ya? Heh, burada. Şöyle yok. Pastes. Evet, pastes yazan kısmı arkadaşlar basıyorsunuz. Bakın pastes yazacak arkadaşlar. Tıklıyoruz. Sonra create a post diyoruz arkadaşlar. Buraya ki Cihangir'e basıyoruz. Herhangi bir fotoğraf koyuyoruz. Sonra buraya ad kalabilir. Buraya bir tane V yazıyorsunuz. Create post diyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde şeyiniz oluşturuluyor. Sonra bunu şuradan şu kısma basıyorsunuz. Bir tane üstüne yani giriyorsunuz. Oluşturdunuz. Sonra Sales'e tıklıyoruz arkadaşlar. Sales'e tıkladıktan sonra arkadaşlar böyle bir yere atıyor. Buradan item for sale diyoruz. Yani bunu aktifliyorsunuz. Buraya arkadaşlar kaç Robux yazacaksınız. Ben arkadaşlar mesela 10.000 Robux yazayım. Benim 10.000 Robux'umu koymamıştım ben. 10.000 Robux oldu değil mi? 10 0 0 0 yok. Bu fazla oldu. Şöyle 10.000 Robux oluyor. Sonra şunu tıklayarak Save Changes'e basıyoruz. Pro Code diyoruz ve bu kadar arkadaşlar. Artık şu an Pass'iniz oluşturuldu. Hemen oyuna geçelim. Hemen bağış bende. Benim bakın gördüğünüz zaten 10.000 Robux'um yoktu. Şimdi artık var. Şöyle hemen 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 gidip göstereyim. Bakın. Şöyle alayım. Bakın. Şöyle en sona geleyim. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? 10.000 Robux geldi buraya. Hatta Steal a Brainrot fotoğrafı koymuştum. Gördüğünüz üzere 10.000 Robux Steal a Brainrot fotoğrafıyla birlikte geldi. Aynen arkadaşlar, böyle işte bu Robux kazanabilirsiniz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atıp abone olup bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoya 10 like gelirse bu tarz videoların devamı gelecek arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Bay bay.